Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Dağların başında yalnız bir aşık. Aşık merhaba.
Hayırlı olsun. Sen ne arıyorsun? Ben garip ve yalnız aşık. Sen ne, nerelerden geliyorsun?
Vallahi aşık, biz böyle bir kurban bayramı dağlara çıktık, yörelerimizi tanıtmak için. Hayırdır, sen ne gezersin böyle? Merhaba.
Merhaba, hoş gördük. Bayramın mübarek olsun.
Senin de aşık.
Nice böyle bayramlara dünyasıyla beraber çıkın.
Cümlemizi. Hayırdır, ne gezersin böyle?
Ben de Kurban Bayramı için köye geldim.
Oo, hoş sefa geldin.
Gurbet içinde gurbet yaşıyoruz ya.
Allah.
E biz de dedik ki bir yaylaları görek gezek. Bu soğuk sularından, soğuk bulaklarından bir bardak içek.
Oh. Süper. E şimdi aşık, bunu vizelere dökersin herhalde.
E dökeceğiz ama müsaade edersense dökeceğiz.
Müsaade senin ne demek? Ağzına, yüreğine, bilgine sağlık. Hele de göre ne diyeceğim bak yaylalara.
Aşık söylemez mi?
Tabii ki aşıkların yüreği yanıktır.
Evet.
Ha.
Hele buram buram tarih kokar, boş kalmıştır yaylalarımız.
Yaşa!
Soğuk soğuk sular akar, boş kalmıştır yaylalarımız.
Gurbetçiler sana yanar, yanar da yüreği kanar. Sabah erken sabah yanar, boş kalmıştır yaylalarımız. Bazen çocuk olup uydum, bazen azar keder duydum. Yamacında kuzu yaydım, boş kalmıştır yaylalarımız.
Evet, biz e, şu anda rakımı bin sekiz yüz kırk iki olan Çıldırık Akçakale'nin yaylasında ufak bir gezinti yaparken burada Aşık Ayhan Şimşekoğlu ile karşılaştık. Ve sonunu getirsin bakalım ne diyecek.
Birden rüzgar olup esti, kesip de dalından kestik. Bazen arkadaşımıza küstük, boş kalmıştır yaylalarımız. Güzellerin yaylak peşesi, aşıkların aşk neşesi. Şimşekoğlu maşalesi, boş kalmıştır yaylalarımız.
Bravo. Çok yaşa kardeş. Yüreğine sağlık.
Hele boş kalmıştır yaylalarımız.